Evet, bu videomda da Office 2007'yi kurmayı göstereceğim Windows 10 sanal makine üzerine. Kullanacağım site Archive.org. Açıklamaya linkini vereceğim. Linke giriyoruz. Aşağı iniyoruz. ISO görüntüsü var. Ona basıyoruz. Zaten otomatik kendi inmeye başlıyor. Ben bunu önceden indirdiğim için bunu beklemeyeceğim. Bu şekilde bunu açıyoruz. Aşağıda setup var. Çalış. Yes diyoruz. Kendi başlıyor. Buradan ürün anahtarı istiyor bizden. Ürün anahtarım yok deyip devam ediyoruz. Kabul ediyoruz. Şimdi indire basıp yüklenmesini bekliyoruz. Evet, başarıyla kuruldu dedi. Şimdi çoğunu kapatıp burayı da kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi Office Word. Orada, burada da key istedi. Hayır dedik. Bu şekilde buradan hızlıca kullanmak için tüm tikleri kaldırıp buradan bu şekilde kullanmaya devam edebiliriz. Office'in tüm uygulamaları yüklendi. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler.